Evet. Geldik mi ya? Ne oldu ya? Ses. Geldik mi ya? Ne oldu ya? Tamam. Bir kendi sesimi de kontrol ediyorum da. Okey. Gayet gelmişiz hocam. Gayet buradayız. Masadayız. Burası niye parlıyor ya? Amına koyayım. Sikerim ha. Kapan lan. Heh. Evet. Şimdi dur. Discord'da da duyuralım hemen yayınımızı. Oo, Skolzi beyler hoş geldiniz. Nerelerdesiniz ya? Gözümüz yollarda kaldı. Bayağıdır gözükmüyorsun. İlk sen geldin ha bir de galiba. Helal olsun be. Bir de drop mu var ya acaba? Yo, gayet iyiyiz. Drop yok galiba. Sanki böyle bir internet bir... Ya, okey. Okul falan ha. Ne okuyorsun lan sen? Şimdi o zaman... Oğlum bir dakika, bu okulda nasıl oluyor okul? Sabahçı mısın? Dersim yok. Gelemiyorum maalesef. Canın sağ olsun be. Hafta sonu yayınlara gel o zaman. Hafta sonu da yayın var sonuçta. Hafta sonu okulu yok. Nasıl? Nasıl mantık? 10 numara değil mi? Yok, ders 3.20'de bitiyor. O nasıl bir saat lan? Zaten biz de genelde yayınları 3'te 4'te açıyoruz bu arada. Şuradan da chat açayım. Okey. Hafta sonu ne oluyor lan? Hafta sonu çalışma salonu var. Akşam 10'a kadar çalışma salonu. Abi selamünaleyküm. Hoş geldin Oyunlar Diyarı. Çalışma salonu neymiş ya? Şuradan duyuralım da yayını dur. Tamam. Discord'dan da duyurumuzu yaptık. Evet. Sesin falan iyi değil mi bu arada? İnternet falan da iyi. Drop yok. Oyunu da açalım. DC bildirim geldi. DC'den mi geldin sen? O yalnız gecikme de bayağı inmiş ha. Şu an farklı bir bu arada. OBS'ten açmadım yayını. Streamlabs'ten açtım. Farklı programdan açtım. Onu deniyorum. Bu daha iyiymiş bu arada. Bundan sonra bunu da açarım. Herhalde. Yani sıkıntısı yoksa yani. Her zaman gibi yakıyorsun. Eyvallah kardeşim. Ah. Oyun oynayacağım bu arada ha. Ama niye kimse gelmedi? Ayıp değil mi kardeşim, burada 3 kişiyiz. Onu arvadını sese bak. Dur sesini kıs oyunun. Ne olur sesini kıs. Bu ses ne abi? Size geliyor mu bilmiyorum da. Hayvan gibi ses geldi şu anda.
Hı. Tamam. Az mı akıyor? Ya kardeşim alt tarafı bir övgü aldık yani, şöyle yaptık. Burada alacaksak biz zaten bitmişiz. Ben gelirim birazdan, işim var. Görüşürüz, bay bay. Yok mu bir hediye üyelik atman ya Skolz'e gitmeden? Ben de oyun moduna geçeyim bu arada. Şöyle zınk. Hop, nasıl da buradayım. Hadi bakayım. Dur. Ha. Oo, bu da vallahi daha iyiymiş. Bak hop, oyun da geldi tık diye. Ama yanlış yere geldi ama. Neyse. Tamam. Yemin ederim daha iyiymiş bu. Ben bundan sonra yayını bu şekilde açacağım. Niye 3 kişi izliyorlar? Vallahi ben de bilmiyorum ha. Ya bildirim gelmedi ya da öğlen diye. Millet okulda işte. Akşam açmak lazım yayınları. Abi annem bir de baban izliyor. Aynı oyunlar diyarda amcam amına koyayım. Mingzı hoş geldin. Şuna bir bakacağım zaten bir 40 dakika 45 dakika. Nasıl bir oyunmuş bu? Amına kodumun oyununu çünkü bir ara bütün Twitch, bütün YouTube her yer oynuyordu. Herkes oynuyordu. Neymiş lan bu oyun falan diye bakacağım. Dedim bari yayında bakayım.
Wake up. We need to get to the I'm sure we'll make it.
Saya Kral hoş geldin Sennus. Bir dakika bir yayını son bir kez daha bakayım. İyi miyiz? İyiyiz, iyiyiz. Okey. Siz takılın arkadaşlar chatte. Okuyorum zaten ben. Bu kim? Aa, eğilme var. Çömelme var. Start. Nerede abi start? Jesus died for you. Abi niye bu saatte açtın, okuldayım. Bak arkadaş mesela okuldaymış. Ya zaten çok uzun bir yayın olmayacak Kutacığım. Hoş geldin bu arada. Öyle 2 dakika yarım saat falan şunu oynayacağım. Bakacağım neymiş bu oyun diye. Sonra kapatacağım. O yüzden bu saatte açtım. Ama eğer cumartesi günü akşam gelirseniz yayına gümbür gümbür bir yayınımız olacak. Bu ne yapıyor lan? Ne oynuyorsun lan? Amına koyayım, tabletle televizyon iki oyun aynı anda oynuyor. Baksana şerefsize. Bir tabletten oynuyor, bir bilgisayardan oynuyor. Buradan çıkacağım herhalde yukarı. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Abi öğrenci olmanın tek güzel sebebi sensin. Ya salak şey. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Mesela Minx sen eski yayınlarda da vardın. Şu an pikselizasyon var mı canlı yayında? Oyun mesela piksel piksel mi? Kötü mü gözüküyor? Ya da benim kameram. Bu sefer çünkü farklı bir şeyden açtım yayını. Farklı bir uygulamadan açtım. Programdan. Bir onun cevabını versene, merak ettim. Hop düşüyorum lan. Oh! Şuradan da çıkalım. Oo, parkur. Çok zevkli. Aşırı eğleniyorum şu an. İnanılmaz. Uuu. Merhaba. Bu ne olmuş lan buna? Düştüm mapus damlarına. Oğlum kim kilitledi seni oraya? Ne oluyor? Bana ne oluyor asıl amına koyayım? Benim halim daha kötü. Oyun iyi. Oyun iyi gözüküyor yani. Bunlar yiyişiyor mu? Galiba orada bir yiyişme var.
Ben mi kötü gözüküyorum? Benim kameram mı kötü? Hay aman koyayım. Bunda da aynı o zaman sorun var. Oha oyuna bak, kalite akıyor. Oyun inanılmaz ya. Mükemmel. Üü, baksana üü. Çok gerçekçi. Gerçekten hayattan bir kesit gibi. Müzik de geldi. Çok güzel. Bu ne oluyor? Ananı arvadını. Tahmin ettim bunu böyle yapacağını. Dur bakayım. O! Aa, güzel güzel. Neden ekranda çıkmıyor? Neyler? Aa, sizin yazılarınız mı ekranda çıkmıyor? Lan doğru olabilir. Olabilir. Dur bir dakika, onu ben bir düzelteyim 2 dakika. Ya yeni şey ya ondan. Abi oyunda sanki bir tık piksellik var gibi. O zaman aynı sorun devam ediyor. Düzeltemedik bunu amına koyayım. Eskiden olmuyordu bu ha. Niye şimdi oluyor acaba? Neyse. Çözeceğim çözeceğim. Bir sonraki yayın çözeceğim onu. Dur sizin chat'e ekrana ekleyeyim bu arada. Hop. Zınk. Kralsın abi. Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Allah bereket versin kardeşim. Tamam şu an gelecek bu arada chatte. Yazın bakayım şeyler. Bir şeyler yazın. Ha, ama çok küçük oldu. Dur biraz büyüteyim. Şöyle taşacak ama çok az kalıyor buradaki. Bak onu ayarlamamışız hocam. Onu ayarlamamışız. Onu ayarlayamamışız. Dur bakayım. Ayarlayabilir miyim şuradan diye bakıyorum da biraz daha uzun kalsın ekranda. Amına koyayım. Bunu da yani bununla uğraşmak da yani. Kim uğraşır bununla? Yok abi. Bir sonraki yayında düzelteceğim onları ben. Boş verin şimdi. Şu an üşendim. Yo ben piksel görmüyorum diyor bak mesela Demat. Oğlum hanginize inanacağım lan? Doğruyu söyleyin lan. Doğruyu söyleyin. Boğarım size ha. Benim çözünürlüğü yükselttim. Ya ben kendimden baktığımda benim kameram biraz piksel. Ama oyun gayet net gözüküyor gibi. Bilmiyorum. Ya oyun güzel gözüksün yeter bu arada aslında da. Çünkü zaten benim kameram küçücük köşede kalıyor yani. Kameramı tam ekran yapınca güzel gözükmesi önemli. Tamam okey. Bu arada çok iyi gitmiyor muyum? Bir şey söyleyeceğim. Bir yandan konuşuyorum, bir yandan... Bak borular var. Bu boru başka boru. Hop. Ananı. Ananı. Gayet iyiyim bence. Helal abi. Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Allah kurtarsın kardeşim. Bir nedense bir mal ama karakterimiz. Benlik bir şey yok ha. Ananı arvadını. Fırat boru. <laughs> Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Buralar tabii deneme yani. Buraları deniyoruz şu an oyunu. O yüzden düşsem de bir şey olmaz. Ama ananı arvadını. Ha. Manzara güzel hocam. Ay reklam yaptık. Keşke Fırat Boru bana para verse de yapsam reklamını. O boruyu var ya yayında üstüne otururum. Üstüne zıplarım bütün yayın boyunca. Yeter ki sponsorluk olsun.
Şu an tek sponsorum arkadaşlar Allah. <laughs> O da beni var ettiği için. Bir de ezan sesi de var ya şimdi arkadan. Twitch'te yayın açmıyorum ya bu arada Demat. Twitch'i sevmiyorum hocam. Leş gibi yer. Yani benim hemen yanımda mesela birileri küvete girip orada yayın yapıyor ya, o beni rahatsız ediyor. Bir de şeyini de sevmiyorum. Arayüzünü falan da sevmiyorum. Yalnız baya hem konuşuyorum bir yandan sizde, bir yandan da çatır çutur oynuyorum ha. Bence iyiyim ha. Biraz övün beni, köpürtün biraz. Götüm kalksın, şımarayım. Daha iyi oynarım belki. Abi Twitch'i neden sevmiyorum? Oğlum az önce söyledim ya. Sebebini. Nedense böyle iki kere düşüyormuş gibi oluyor. Geri çıkıyor falan. Abuk subuk. Ben mi yapamıyorum acaba? Aha. Buradan mı buradan mı? Herhalde buradan. Dur çok zor. Lan düşme. Akıyor akıyor ya abi, çok iyisin. Eyvallah ananı. Babam odaya girince amip. Hop. Acelemiz yok arkadaşlar. Yavaş yavaş öğreneceğiz. Çayınızı kahvenizi alın. Only Up 180. bölümde artık öğreneceğiz oyunu. Yavaş yavaş. Tamam. Kolay lan bu bu arada. Bir 100K olduğunu görmeden rahat yaşayamam. Ben de bu arada. O 100K olacağım ve o plaketi alıp sizin canlı yayında sizle beraber kıracağım.
There's something though there has always been something wrong.
Kafa atacağım. Ama daha var. Seneye inşallah.
Whatever the stability has been shaken. Maybe this is
Bugün de çok yakışıklısın yine kazan. Eyvallah kardeşim. Beni övme oğlum. Oynanışımı öv. Nasıl oynuyorum? Çok iyi oynamıyor muyum? Onu öv. Hop bir kastı burada. Burada bir kasış oldu. Yatak var. Zıplıyorum. Whee! O! Kazayla tuttum ha. Buraya gelmem peki ne işime yaradı? Şuradan çıkar mıyım? Ya şuradan zaten çıkarım. Gerek yok. Sıvat hoş geldin. Yukarı bak. Bakayım. O etek altı. O götüm yok lan. Oğlum daha büyük bir problem var gerçekten. Yukarı çıkmaktan ziyade. Götüm yok. Nasıl sıçıyorum? Yok abi kırma. Bu arada bir işime yaramayacağı için kırabilirim gerçekten. Şakayla karışık söylüyorum. Bu ne, tren var. Tren gelir, hoş gelir. Köpüş var.
What a nice dog. Your master isn't coming back. Go find yourself a new one.
Vurabiliyor muyuz buna? Yok.
No need to wait.
Öyle duruyor. Abi bu... Abi nasılsın? İyiyim Sıvat'cığım. Sen nasılsın? Sen de bayağıdır gözükmüyorsun ya Sıvat. Hayret. Hoş geldin bu arada. Abi bu 9 bebeler atarlanıp duruyor. 9 bebelere. Dövsek disiplin yemeyiz değil mi? Ya yersin de yesen ne olacak oğlum? Bir şey olmuyor ki. Benim vardı disiplinim bayağı. Hiçbir de bir şey olmadı yani.
Bir de 9 bebeleri ne yapıyor ki size? Genelde sizin üst sınıf olarak yapmanız gerekiyor bir şeyler. Öyle değil midir yani bu işin raconu? Rac 20. Nereden gidiyorum? Aşko, dişil enerji. Şuradan gideceğim herhalde de. Yo, aa, yo burada yol. Ha tamam, buradan böyle, oradan öyle, oradan şöyle. Bu arada reklam girdi galiba ya. Bana da giriyor ha. Benim yayınım. Kendi açtığım yayında reklam izliyorum anasını satayım. Terleme yoluyla herhalde. Nasıl yani terleme yoluyla? Kaçırdım muhabbeti. İyiyim, okul işi. Sen sabahçı mısın Sıvat? TR'desin, sıkıntı olmaz. TR'de evet çok sıkıntı olmuyor. Abi bizim sınıftaki kızları yürüyorlar. Töre geri döveceğiz. Ha. O zaman evet. O zaman caizdir hocam. Sınıfça bir sınıf dövüşü yapabilirsiniz.
If you want to go
İşte 9C ile 10A falan gibi. Ananı. Ananı. Hareket ediyor. Oğlum bu sanki bizi aşağı düşürecek. Ne oluyor lan? Ne yapıyor oğlum? Bu ne yapar ya? Ben bunu kullanmayacağım. Tamam, burada zaten yürüyebiliyormuşum. Okey. Aga 9'lar bebe mi? 3 yıl sonra eşit oluyorlar. Doğru. Oh. Kafes dövüşü. Ananı ananı glitchlendim. Bir şey oldu. Allah. Allah belamı verdi. Bir şey oldu. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Hah, düzeldi. Ya bu oyunu kim kodladıysa onun elini ayağını öpeyim. Çok delay var gibi. Çok delay yok. Hiç delay yok aslında. Ama reklam girdiyse araya delay oluyor. Ananı! Ne oldu lan? Aa! What? Aa, slow motion varmış. Onu da keşfettim bu arada bak. Bay bay, görüşürüz Minx. 8'e gidiyorum, 4'te geliyorum. İyi yapıyorsun. Aman koyayım. Evet, ben normalde burada kapatırım bu oyunu ama daha yeni açtık yayını. O yüzden bir kere daha deneyeceğim. Bir de müzik girdi arkaya. Niye bilmiyorum. Alakasız. Delay varsa bu arada çarpı 2'ye alırsanız hemen günceli yakalarsınız. Bunu da ben mi öğreteyim ya size, artık bu yaşınıza gelmişsiniz.
Sometimes it's hard to choose but don't be afraid, you can always repeat, we learn from our mistakes.
Ya mal mısın amına koyayım sen ya? Ne kolumuz? Abi chat'e yazıyorum, 10 saniye sonra geliyor. Refresh alsam düzelir mi? Düzelir. Diyorum ya oğlum, çarpı 2 yazı al. O daha kolay. Ben şu an dellendim bir de. Bu ne abi? Çok rastgele düşmedim mi? Az önce. Yani ray boşmuş amına koyayım. Ne yapayım yani? Benlik bir şey yok hocam. Orayı iyi kodlasaymış. Abi bu kadar yakışıklı olmanın sırrı var. Oğlum sen niye bana yürüyorsun? Gay misin sen? Bu gay mi?
Sen böyle misin? Ha? Böyle bu musun kardeşim sen? Bu musun? Bir topluluk sezinliyorum. Bir gay kokusu geliyor bir burnuma. Bu boru başka boru. Burada bir yatak vardı. Onunla hızlıca çıksak keşke ya yukarı. Bu gay mi? Galiba gay arkadaşlar Minx. Olsun, bizde öyle ayrımcılık yok. Gay diye dışlamayız adamı. Yine gelebilir yani, chatimize yazabilir. Oba. Başka yatak var mı acaba böyle? Abi doğruları söyleyince game oluyoruz. Evet. <laughs> Öyle. Bu ne yapıyor? Abi tipe baksana. Allah affetsin. Ne kadar çirkin çocuk. Tuvalet varmış.
Sometimes it's hard to choose the right path, but don't be afraid, you can always relearn from your mistakes.
Abi nasılsın? İyiyim. Burnun kapıya kısılsın. Hey, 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 hey. İyiyim Yusuf Toprak Özyurt.
It's good to choice you don't know what.
Hoş geldin. Bu arada yeni gelen arkadaşlar, Yusuf mesela seni ilk defa görüyorum. Discord'umuza da gelirseniz sevinirim arkadaşlar. Discord'un ilk açıklama kısmında var. Üste sabitlenmiş mesaj olarak da var. Oradan tıklayıp gelebilirsiniz. Kız mı bu, erkek mi? Bilmiyorum ya. Çok ilginç bir varlıktı yani. Gece rüyama girecek galiba. Biraz rahatsız oldum açıkçası. Hay ama şimdi var ya böyle çok ilginç küfürler edeceğim arkadaşlar. Zor tutuyorum kendimi. Bu boruları kim koydu ki buraya yani? Al işte. Al işte. Bir de sekiyorum ya. Bakayım, tahtadan nasıl sekiyorum ya? Abi beni aldın mı DC'ye? Almışımdır ya. Abi sen en az 3-4 aydır takipçinim. Oo. Eskiler. Hocam en son izlediğim videom ne? Çabuk söyle. 3 saniyem var. Çabuk 3 saniyem var. 1, 2.
It's very hard to make a choice when you don't know whether
Bitti abi, söyleme. Kaybettin. Söyleyecektin 3 saniye içerisinde. Ya da en ilk izlediğim videon hangisi? O da sorulabilir. Ben hep buraya geliyorum. Bak buradan yol yok. Şu diğer taraftan gideceğim. Oradan daha rahat. Ben varmışım. Bir bakayım. Hans ne oldu abi? Hans kim lan? Hans ne oğlum? Tutun oraya. Atom'un oyunu mu? Atom'un oyunu. Atom'un. Atom'un oyunu. Oğlum anlamıyorum lan sizi. Parkur yapmaya çalıştığımdan mı acaba, yoksa genel olarak bir algımda kayıp yaşadım şu an, anlamadım. Atom'un bir tane oyunu var, evet. <laughs> Güzel güzel. Tam da buraya inmek istiyordum zaten. Buradan daha kolay gideriz o yüzden.
Tamam bak buradan tık tık çıkacağız. Bilerek indim buraya yani. Ben yokum DC'de gel. 100 Steam, 100 tane ücretsiz. Herkes ondan geldi zaten Yusuf ya bu arada. Oradan çok abone kazandık. Çok arkadaş takip ettiler sağ olsunlar. Güzel videoydu ama. Ben yaptım, kendi ellerimle yaptım diye demiyorum. Gerçekten iyi bir video. YouTube Türkiye'de gerçekten iyi videolardan biri. Biraz kendimi öveyim. <laughs> Çok iyi video ya. Kim yaptıysa vallahi inanılmaz. Şaheser. Buradan oraya zıplayamam ben ha. Abi bir tane Türk oyun geliştiricisi bu oyunun çalmasını yaptı. O he. Tamam Atom'u biliyorum canım. O oyunu bilmiyorum. Sadece aa, ananı aa. Öf. Tamam son bir kez daha deniyorum arkadaşlar. Biraz daha ilerlemeyi. Sonra kapatıyorum yayını da oyunu da. Sikerler. Bu benlik bir oyun değil. Ben bunda bağırırım. Ben bunda yani çok ilginç küfürler duyarsınız benden. Son izlediğim videon indie oyun önerileri. Zaten son attığım video o galiba, evet.
Sometimes it's hard to choose the right path.
Güzel. Demat mesela günceli takip ediyor.
You can always
Bravo Demat. Hep beraber arkadaşlar. Alkışlayalım Demat arkadaşımızı. Bravo Demat. İlk izledim 100 beleş oyun göstermiştin. Evet oradan yaklaşık galiba bir 4000 abone falan oradan geldi bana. 5000 abone hatta. O 100 tane beleş oyun önerim videosundan. Bu müzik niye giriyor peki abi? Beni sakinleştirmek için mesela. Sinirlenmeyeyim diye. Chill bir müzik giriyor çünkü. Ev arkadaşlar alkışa gerek yok. Bu arada oyunu biliyorsanız bana taktik verebilirsiniz ha. Bir şurada bir yatak var falan gibisinden. Ya da hızlı çıkmanın bir yolu var abi falan gibi.
Sometimes it's hard to choose the right path, but don't be afraid.
Abi ben iki hesaptan geldim diye bana atmışsınız galiba.
From our mistakes.
Yasak o çünkü. Ama bana atmamışızdır ya. Bir tanesini atmışızdır. Diğerini atmamışızdır. Arkadaşlar ayıp ama tenezzül bile etmediniz alkışlamaya. Onlar alkışlarken yazamıyorlar ya ondandır. Ya alkışlıyorlar şu anda seni aslında. Bir yandan iki eliyle alkışlayıp yazamayacağı için. Of bak bak şu an çok fokusum. Şu an bitireceğim oyunu. Abi niye bu kadar az abonem var? Neden? Çok da az değil be. Minx. Yani diğer bazı YouTuber'lara nazaran az tabi. Bok gibi içerikler üretip de bu arada az abuk subuk abone sayıları olan insanlar var. Sözüm meclisten dışarı. Şuradan şuraya atlar mıyım ya? Atlayacağım! Atlayamadım. Ananı arvadını sikeyim. Dur dur bir dakika. Şuraya şuraya şuraya. İn şuraya!
Evet, buraya kadarmış. Tamam, yeter. Yeter arkadaşlar. Yeter. Kaç saat oldu? 21 dakika oynadık işte. Yeter. Yeter. Allah kahretmesin böyle oyunu. Benlik değil. Bu benlik değil. Bunu alın buradan. Yeter. Bay bay. Alt F4'ü de çaktım. <laughs> Sikerler, ben gidiyorum. <laughs> Oynamayacağım. Bunu. Yok, benlik bir oyun değilmiş bu. Onu öğrenmiş olduk. En azından denemiş olduk yani. Denemeden bilemezdik. Öyle söyleyeyim. Ah, ah. Serdar. Yayında korku girelim. O da başka bir yayının. O da başka bir videonun konusu. Onu da başka bir yayında yapacağız. Bu yayın bunu denedik arkadaşlar. Bir sonraki yayın korku oyununa geleceğim size, söz. Hatta öneri varsa öneri alayım bu arada. Diyorsanız ki bunu oyna falan diye. Benim aklımda bir iki oyun var. Sesime ne oldu lan? <laughs> İki oyun var. <laughs> Bir de söz ver. Söz lan. Evet, geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu böyle kısa bir yayındı. Asıl yayınımız gümbür gümbür cumartesi günü olacak. Bu cumartesi akşama 7 gibi saat. 8 gibi. Abi ben hala gaming bilmiyorum. Biraz hala bir koku var ama emin değilim. Yani. Sen bir çalış ona bakayım o arada. Cumartesi günü tekrar sorarsın. Tekrar hatırlat bana cumartesi günü. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın. Bye bye. Bye bye. Amına koyayım kapatamadım. Dur bir dakika. Bir dakika, bir daha, bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha, bir daha yok. Bir daha, bir daha. Bir daha, bir daha. Şimdi yapıyorum, dur. Görüşürüz. Bye bye.